Projenin alan ve sınırlarının belirleneceği imar uygulama süreci üç ay içinde tamamlanacak. beş yüz bin nüfuslu iki şehir kurulacak. Binaların yatay mimariye uygun olarak inşa edilmesi planlanıyor.
Kanal İstanbul projesinde imar planlama süreci tamamlandı. Şimdi sıra uygulama sürecinde. Kanalın çevresine iki şehir kurulacak. Kanal İstanbul projesinin çevresinde kurulacak yeni şehir alanının çalışmalarını yürüten Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı imar çalışmalarında sona geldi.
Bakanlık çalışmaları üç ay içerisinde tamamlayacak. Gelecek yıl ihaleye çıkılması bekleniyor. Kanal İstanbul'un çevresine yapılacak yeni şehirlerin İstanbul'daki yapı stoğunu eritme noktasında da fayda sağlayacağı düşünülüyor.
Yerleşim alanının yüzde elli ikisi yeşil alanlardan oluşacak.
Kurulacak iki şehir toplamda beş yüz bin kapasiteli olacak. Binalar yatay mimari gözetilerek dört veya beş katlı olarak inşa edilecek. Projede on bir üniversiteden elli bir bilim insanı, toplamda iki yüz dört uzman ortak olarak çalıştı.
Küçükçekmece, Avcılar, Başakşehir ve Arnavutköy sınırları içerisinde yer alacak Kanal İstanbul projesi kırk beş kilometre uzunluğunda yirmi virgül yetmiş beş metre derinliğinde olacak. İstanbul'u içinden iki deniz geçen bir şehre dönüştürecek Kanal İstanbul'un üzerine altı köprü yapılacak. Başakşehir, Kayaşehir, Bahçeşehir arasındaki ulaşımı sağlayacak Sazlıdere Köprüsü şantiyesinde çalışmalar devam ediyor. Kanal İstanbul'un her iki tarafında iki yüz elli biner konutluk devasa şehirler kurulması planlanıyor. Kanal inşaatının beş buçuk yıl sürmesi, projenin tamamlanma süresinin yedi yıl olması öngörülüyor.
Ekonominin notlarıyla gün ortasının